İlgi yoksa satış da yoktur. Neden ilgi yoksa satış yoktur? Çünkü ilgi çoğalan bir şeydir sevgili arkadaşlar. Çoğalan bir şeydir. Ne kadar enerji ve dikkat ve ilgi verirseniz o toprak o kadar meyve verir. Başarılı satıcıların müşterilerle geçirdikleri zaman bu sebepten en önemli, en verimli zamandır. İlgi insanları harekete, ilgisizlik ise hareketsizliğe sevk eder. İlgisizlik yaratıcılığı engeller ve iletişimi öldürür. İlgi, inanın bana, deneyin göreceksiniz, çoğaltmak istediğiniz davranışları daha da çoğaltır, daha çok verimli hale getirir. İlgisizlik ise çoğaltmak istediğiniz davranışı öldürür. Bu sebepten dolayı lütfen unutmayın ve yazın. Müşteri ilişkilerinin altın kuralı ona nasıl davranıldığıdır. Bu cümleyi yazın. Müşteri ilişkilerinin altın kuralı ona nasıl davranıldığıdır. Ne sattığın değil, nasıl sattığın değil. Her şeyden önce, ne demiştik geçen eğitimlerde? Müşteri üründen önce seni satın alır. Bu sebepten dolayı müşteriye nasıl davrandığın satışın altın kuralıdır. Nasıl davranıyorsun ona? Ürünün daha ortada yok. Çünkü satış esnasında sen müşteriye seçilmiş tepkiler gösterirsen seçilmiş karşılıklar alırsın. Örneğin seçilmiş tepkilerden bir tanesi nedir? Çok basittir. Randevulu bir şekilde müşteriye gidiyorsan randevu saatine uymak zorundasın. Uyamıyorsan, gecikeceksen arayacaksın. Efendim bir yarım saat gecikeceğim, sizin için sıkıntı yaratır mı? Diyeceksin. Bakın çok basit. Şimdi başarılı satıcılar ilgi yönetimi, beklenti yönetimi uygularlar. Neden? Çünkü ilgi ve beklenti yönetimi insan ilişkilerinde mıknatıs görevi görür. Başarılı satıcılar müşteriye ürün satmazlar bu sebepten dolayı. Beklentilerini anlayarak müşterilerinin algılarını yönetirler ve satın alma isteği uyandırırlar. Çünkü beklenti algıyı doğurur. Anlaşılmayan beklenti satış sürecini başlatmaz, tam da orada sonlandırır. Bu sebepten satışın mıknatıs etkisi dediğimiz o mıknatıs etkisini yaratmak, ilgiyi doğurmakla, beklentiyi yönetmekle doğru orantılıdır. Beklenti yönetimi bu sebepten dolayı algı yönetimidir. Satışta algı inanın bana çok önemlidir. Satış danışmanının, müşterinin önce satış danışmanını, sonra firmasını, firmanın iş yapış tarzını nasıl algıladığı, sattığın üründen daha önde gelir. Daha önemlidir.
Müşterinin seninle ilgili algısı, firmanla ilgili algısı alacağı üründen daha çok önemlidir. İşte bu satışın mıknatıs etkisidir.